Bayağı da yer arıyoruz. Günde en az üç dört yere gittiğimiz de var. Sonunda bir yer bulduk. Şu anda emlak ofisindeyiz. Bir yer tuttuk. Kontratımızı yapacağız.
Hoş geldiniz. Hayırlı olsun her iki taraf için de.
Teşekkür ederim. Sağ olun Mehmet Bey. Evet, burası depomuzun girişi. Bakalım, İçeri giriyoruz. Burası yaklaşık olarak bin dört yüz kare metre yer. Şöyle göstereyim. Burada bir odamız var. Bu şekilde bir odamız var burada. Burası asansör yeri. Daha öncekiler tekstil olduğu için burayı kırarak asansör malzemelerini çıkartmışlar. Burası böyle komple. Bu alan galiba boş. Burada bir oda var. Böyle boş bir oda. Burası yaklaşık olarak bin dört yüz metrekare. Burası oda olacak. Komple hepsi tek tek oda yapılacak. Bu demirler de alınacak zaten. Böyle bir alanımız var. Buranın yüksekliği iki seksen üç, yani iki seksen diyebiliriz ortalama. Burada da böyle bir odamız var. Burası dış tarafı. Dış tarafı da şu şekildedir. Zaten yükleme boşaltma alanları genellikle arka tarafında olacak. Onu da zaten bina girişinde girdiğimde çekmiştim. Karşıda da bir odamız var. Bu da sanırım mescit olması lazım. Hatta bakalım. Böyle bir mescit. Buralar komple zaten hepsi kırılacak. Tamirat, boya moya hepsi gerekiyor ki olmak zorundadır. Böyle burası büyük. Yani ortalama olarak ustamızın söylediğine göre yüz elli yüz altmış oda çıkar. Daha öncekiler tekstil olduğu için ortasında böyle odalar, ofisler yapmışlar. Şuradan başlayabiliriz. Burası da mutfak, yemekhane diyelim. Personellerin yemek yediği yeri burası. Hatta tabakları falan hepsi de duruyor. Şöyle.
Burası böyle. Odaları göstereyim. Odaları falan göstereyim size. Odalar bu şekilde. Evet. Burası kilidi yok. Neyse onu mal sahibine söyleriz. Şunun ön tarafından bir girelim içeriye. Karşıdaki odayı da göstermiştim galiba. Evet, bu da binanın normalde dairenin girişi. Yani deponun girişi. Böyle bir oda. Bunlar komple tamamen dediğim gibi kırılacak. Çünkü bu şekilde işimize yaramıyor. Biraz önce camdan baktığım oda da şu. Biri de şu. Da kapısı açılmayan dedim orası. Zaten bunlar kırılıp atılacak mıydı? Şurada engelli V C'si var. Burada elektrik kabloları. Alan şu şekilde. Yani genelleme baktığımız zaman şöyle bir görüntüsü var. Şu taraf olmayacak zaten, dediğim gibi orası tamamen yıkılacağı için orası olmayacak. Şimdi burası ustamızın söylediğine göre yüz elli yüz altmış oda çıkacak. Yani şöyle söyleyeyim, şöyle komple bu alanlar hepsi oda olacak. Şu ortasında oda olacak ve koridor olacak yine. Aynı şekilde burada da oda, oda, koridor olacak. Şu tarafta da aynı şekilde oda ve koridor olacak. Diğer tarafta da aynı şekilde koridor. Yani şu çizgiler sanırım koridor olacak. Burasından da hem sağ taraf oda hem sol taraf ise oda, ortası ise koridor olacak. Ve burası komple boya badana gerekiyor. Bu şekilde olmaz zaten. Şu ortadaki ofislerde dediğim gibi olmayacak. Elektrik, kablo falan bayağı da var. Yani burada işçilik var açıkçası, yok değil. Şu anki bu şekilde. Başladığında da, usta başladığında da hepsini zaten tek tek, hatta burası da kırık. Ustamız başladığında da videolar atmaya devam edeceğim. Burası zaten tekstilci malzemeleri çıkardığı için bunu gibi diyeyim, orasını kapatacak yani, çünkü bu şekilde olmaz. Yani durum şu anda bununla ibaret. Yani şuradaki alçılar falan hepsi, alçıpanlar hepsi sökülüp atılması gerekiyor. Yani burada açıkçası ortalama ustamızın söylediğine göre iki aylık bir tadilat süreci vardır burada. Odaların yapılması, badana boyasının daha sonra tamamen kullanılan hale gelmesi en az iki ay bir süreç vardır buralar. Burası mesela alt kata iniyor. Ne için ise artık sanki merdiveni yok da burada böyle bir şey yapmışlar. Tekstilciler kullanmış zaten burayı. Part ikide görüşmek üzere.